Booba, bazı insanlar senin oyununu ve Tom oyununu aynı anda oynarsak kötü şeyler olacağını söyledi. Bu doğru mu?
Evet Burak, bu doğru. Sakın ikimizin oyununu aynı anda oynama, yoksa ölersin.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda My Talking Tom oyununu ve Talking Booba oyununu aynı anda oynayacağız arkadaşlar. Bakalım başımıza nasıl şeyler gelecek, gerçekten çok merak ediyorum. Bunun çok tehlikeli olduğunu söyledi bir takipçim ve ben de dedim ki madem bu kadar tehlikeli o zaman şunu bir deneyelim dedim. Çünkü arkadaşlar biz Burak Memiş ailesi tehlikeli şeyler yapmayı çok severiz. Bunu zaten biliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Videoda olan tüm şeyi görün ya. Her şeyi arkadaşlar görün ve gözümüzden kaçan bir şeyler varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımı buraya bıraktım. Instagram hesabımı takip eden üç kişiyi geri takip edeceğim. Bu videoyu paylaştıktan sonra Instagram hesabıma bakacağım. Mehmet takipçim, İsmail takipçim, Ahmet takipçim. Üçü bizi takip etmiş. Hemen biz onları geri takip edeceğiz arkadaşlar. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. O yüzden Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayınız. O zaman sazı beklemeden videomuza geçelim. Geçin, geçin, geçin. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi bir tarafta Tom, diğer tarafta Booba oyunu var. Hemen Tom oyunuyla başlayalım. Haydi bakalım. Bakalım Tom oyununda ne olacak? Daha sonra Booba oyununa gireceğiz ve ikisiyle aynı anda oynayacağız arkadaşlar. Şuradan açacağım bir onu, açacağım bir bunu. Bakalım arkadaşlar nasıl şeyler bekliyor bizi. Hemen şu Tom'a bir yemek yedirelim arkadaşlar. Karnım çok aç. Ye şunları ye. Arkadaşlar Tom'un karnı aç, biz ona meyve yediriyoruz ya. Olamaz böyle bir şey ya. Siz karnınız açken meyve yerken doyuyor musunuz? Doymuyorsunuz değil mi? <laughs> Meyve karın doyurmaz ama arkadaşlar bu Tom meyveyle doyabiliyor. Çünkü onlar kedi. <laughs> Ne kadar güzel. Evet Tom, sana yeter bu kadar besin. <laughs> Evet, biraz tuvalete götürelim. Arkadaşlar bir tuvaletini yaparken bakmıyorduk. Evet, herkes arkasını dönsün. Döndünüz mü arkadaşlar? Ben döndüm. Aa, daha yapıyormuş. Arkadaşlar yanlışlıkla ona baktım. Evet, gözlerimizi kapattık ve telefonu bu tarafa doğru çevirdim arkadaşlar. Yapmış mı? Yapmış. Evet. Hadi Tom'u biraz yıkayalım. Evet, oh mis gibi tertemiz oldu arkadaşlar Tom. Uykusu yok. yüzde altmış yedi zaten. Gerek yok uykuya. O zaman arkadaşlar Tom oyunu oynamaya ne dersiniz? Haydi bakalım. Ne oyun oynayalım arkadaşlar? Benim Tom oyunlar arasında en sevdiğim oyunlardan biri Uzay Piyanosu. Diğeri ise Uçan Tom. Hadi Uçan Tom'la başlayalım arkadaşlar. Oyunu yeni indirdiğimiz için arkadaşlar rekorlar falan sıfır. Görüyor musunuz? Rekor yok. Evet. Arkadaşlar bu sizin için. Bak bu takipçilerim için. Bakın takipçilerim için kaç yapacağım. Burak Memiş acaba takipçileri için kaç yapacak? Bakın arkadaşlar sizler için rekor kırdım. Görüyor musunuz? Sağ tarafta kupa var. Ve rekor geliyor arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar sizler için on yaptım. Şimdi kendim için oynuyorum. Bakalım kendim için kaç yapacağım. Takipçileri için on yapan Burak acaba kendisi için kaç yapacak? Bakalım kendisi mi daha değerli yoksa takipçileri mi? Tabii arkadaşlar bunu bir oyunla değerlendiremeyiz. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Puanım on altı mı? Ne on altısı lan? Oğlum ben ha az öncekinden devam etti bu o zaman. Oğlum bir dakika, bu on altıdan mı devam ediyor? Bir kalayım bir bilerek.
Aa arkadaşlar bu ne saçma. on altıdan devam ediyor. Az önce de ondan devam etmiş. Yani az önce ondan devam ettiyse ben on altı yaptıysam altı yapmışım arkadaşlar. Sizler için daha iyi puanlar yapmışım. Şu Wi-Fi'yi de kapattım arkadaşlar çünkü sürekli reklamlar çıkıyor. Haydi arkadaşlar bu sefer ne oyun oynuyoruz? Uzay piyanosu. Bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben bu şarkıyı sevmiyorum ya. Arkadaşlar oyuna odaklandım. Yeah. Yeah. Arkadaşlar iyi gidiyor muyum? Lan gözlerim ağrıdı. Arkadaşlar çok yoruldum. Lan oğlum ne kadar iyi gidiyorum. Hayır. Arkadaşlar bakın kaç yaptım ya, reklam çıktı. Gerçekten iyi bir skor yaptım. iki yüz yirmi bir yaptım arkadaşlar ilk oyundan. Bence iki yüz yirmi bir harika bir rakam. Evet şimdi tekrardan oynayalım arkadaşlar, ne dersiniz? Ya bak iki yüz yirmi birden devam ediyor. Bu ne saçma arkadaşlar ya. Neden böyle oldu acaba ya? Arkadaşlar siz bunun nedenini biliyor musunuz? Bak ses gelmiyor. Kaldım bilerek. Şuradan bir sesi açalım. Hah. Ya çok saçma arkadaşlar ya, iki yüz yirmi birden devam ediyor. Neyse bu sefer arkadaşlar dördüncü oyunumuz. İki kere bilerek kalmışım zaten. Şimdi en sevdiğim şarkı gelecek. Pulsar'ın şarkısı var ya. Denderen deren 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 deren. Hadi şimdi onu da oynayalım. Evet izleyin şimdi. Tamam kaldık. Ve arkadaşlar iki yüz yetmiş dokuz yeni rekor. Ya ben bu saçmalığı anlamadım arkadaşlar ya. Bu niye böyle oldu ya? Lan. Arkadaşlar neden acaba böyle oldu ben anlamadım ya. Sürekli kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu beni üzdü. Bu çok saçma bir kural. <laughs> Eskiden böyle bir şey yoktu. E niye böyle oluyor? Evet arkadaşlar şimdi Tom'la konuşalım. Beni duyuyor musun? Tom, bazı insanlar senin oyununu ve Booba oyununu aynı anda oynarsak kötü şeyler olacağını söyledi. Bu doğru mu?
Burak'cığım sakın benim oyunumu ve Booba oyununu aynı anda oynama.
Oha! Arkadaşlar neden acaba böyle bir şey dedi anlamadım. Şimdi Booba oyununa giriyorum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom oyunu burada açık. Şimdi Booba oyununa girelim bir de bakalım bu sefer ne olacak. Aynı anda oynamamamızı istiyor arkadaşlar. Evet Booba çık çık çık. Evet arkadaşlar Booba'yı kutusundan çıkardık. Haydi bakalım. Şimdi Booba oyunları falan var mı? Bakalım Booba'nın da bir tane oyunu.
Şimdi Booba oyunları falan var mı?
Lan dur konuşma. Booba'nın oyunu ne var arkadaşlar? Niye tıklanmıyor bu oyunlara?
Booba, beni tanıyor musun?
Ne, ne var arkadaşlar? Ne, niye tıklanmıyor bu oyunlara?
Hey Booba, ne yapıyorsun?
İyiyim Burak, sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bakın Booba da çok iyiymiş. Booba, bazı insanlar senin oyununu ve Tom oyununu aynı anda oynarsak kötü şeyler olacağını söyledi. Bu doğru mu?
Evet Burak, bu doğru. Sakın ikimizin oyununu aynı anda oynama yoksa ölersin.
Lan arkadaşlar ben az önce Tom ve Booba oyununu aynı anda oynadım. Yoksa bana ne olacak? Tom, ne yapıyorsun? Tom, bana bir şey olacak mı? Çünkü ikinizin oyununu aynı anda oynadım.
Çünkü ikimizin oyununu aynı anda oynadım.
Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bakın siz olun sakın bu ikisinin oyununu aynı anda oynamayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Siz olun sakın. Lan ışıkları ne oluyor? Lan oğlum bu ne? Arkadaşlar eve bir şeyler oluyor arkadaşlar. Işıklar kendi kendine yanıp sönüyor. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kapatın beni. Ananı satayım ya. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben kaçıyorum evden.